Çok uzun bir süre oldu. Mevsimler değişti, yıllar geçti ama bu ülkede çok farklı kesimlerin adalet talebi ne yazık ki sağlanamadı. Emine annenin, Emine Şenyaşar'ın adalet talebi bizim de talebimizdir. Kamusal alanda herkesin gözü önünde bir katliam yaşandı. Hastanede saatler içerisinde tüm kayıtlar yok edildi. Bunlar bağımlı ve güdümlü yargı eliyle yapıldı. İktidarın liyakatsiz personellerini kendilerine tetikçi olarak kamu kurumlarına atayanlar Emine annenin sesini duymamazlıktan geldi. Temennimiz odur ki, mücadelemiz odur ki değişen iktidarlara bağlı bir adalet talebini artık gündemden düşsün. Gerçek adalet, demokratik, yaşanabilir bir ülkenin inşası için tüm vicdanlı insanların mücadele etmesi gerekiyor. Tüm kesimleri Emine annenin adalet mücadelesinin yanında olmaya davet ediyoruz.
Heta kurî min berra nedin jî ez vir ra nabim. Bes e germa havînê ye, kurî min jî berdin em jî herine mala xwe. Bes e bira va zilma biqedê. Edaletê ji giya re dixwazim. Bira edalet dorxi bibe. Ê li zarê min kirînî li xestexanê bira gî wernegirtin. Gî ebedî pêdin. Zilmeke mezin bû. Va zilma nebînê zilman bû. Em randa zilmê wanî cî rehetî millet xestexana da bikujin, şerjêkin nebî.